Evet, Umutcan Demir birinci L parkını yapıyor. Sınav güzergahında üç tane L park var. Eğitimlerde bu üç tane L parkına ve sınırsız paralel parkı yaptırıyoruz ki eğitim e, e, süreci, süresince e, çünkü komisyon istediği L parka e, kursiyeri yönlendirebiliyor. O yüzden üç L parkı da öğrenmesi gerekiyor kursiyerlerimizin ve diğer kursun kursiyerleri. O yüzden yabancılık çekmemeleri gerekiyor. O vesileyle tüm adaylara üç L'ye ve üç tane de yirmi beş metre gerimiz var tabii ki. Umutcan, gerçekten seni çok tebrik ediyorum. İlk dersten itibaren, yani Simel sürücü kursuna başladığın andan itibaren Şafak Mahallesi'nde eğitimleri tamamladık. Orada bile güzel bir şekilde parklarını, e, şeylerini yaptın. Güzergahta iyi bir şekilde şey yaptın. Bravo, tebrik ediyorum seni.
Rica ederim.